Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün köyden döndük. Saat 5 gibiydi döndüğümüz. Ondan sonra evde bazı eksikler vardı. Alışverişe gittik. Alışveriş yaptık. Sizlere şimdi onu mu paylaşacağım. Köyden döndük bugün. Çok güzel vakitler geçirdik. Çok da iyiydi. Şöyle alışverişimizi hem göstereyim hem de sohbet edelim canlarım. Şeye gittik. Hem elmacıya gittik yine. Kuleye gittik. İkisine de gittik. Genellikle ikisine gidiyor. Oralardan alıyor. Alışverişimizi oradan yapıyor. Bir de A101'e gittik. Şu an hava karardı yani. Hava karanlıkken ilk defa böyle alışverişe gittik. Eşime diyorum hani ilk defa hava karanlıkken gidiyor diye. Normalde gündüzden hep işimizi hallederdik ama bugün biraz geç geldik. Şu an kombi çalışıyor. Kombinin sesi geliyor. İnşallah telefonumda çıkmıyordur. Sizleri rahatsız etmiyordur. Kusuruma bakmayın. Şöyle alışverişime başlayalım göstermeye. Şöyle dörtlü bir buzdolabı poşeti aldık arkadaşlar. İçinde 30'ar tane hepsinde. 4 tane var. Şöyle açayım hatta göstereyim sizlere. Valla çok güzel yapıştırmışlar arkadaşlar. Şöyle işte 4 tane. Bu buzdolabı poşetlerinin içine buzluğun içine bir şeyler atıyorum. Yusuf'un beslenmelerini falan koyuyorum. Çok lazım oluyor. Şöyle arkadaşlar sonunda aradığım deterjanımı buldum. Asperox'un mavi gücü çıkmış. Bunu aldım. Bunu deneyeceğim lavabolara falan. Çok mutlu oldum. En çok aldığım şeyler arasında en çok ben deterjanlara sevinirim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şuraya da bir sofra bezi serdim. Yere atmayan poşetten çıkanlar diye. Sonuçta burası yer. Ayağımızı basıyor. Şöyle bir mavi güç aldım. Yine aynı mavilikte yine Domestos aldım bir tane de. Bunu da mavisini aldım. Deterjanlarım bayağı da bitmişti. Bir tane de şöyle Cif'in. Bu ne yaktı ki buraya? Bu biraz akmış gibi olmuş vallahi, yan yatırdık ya. Bir yıkayayım. Bir tane şöyle Cif aldık arkadaşlar. Leke uzmanı. Bunu kapılarda, dolaplarda falan kullanıyorum. Mükemmel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle bir tane bulaşık teli aldık. Ovma teli. Bunları çok kullanıyorum ben. Bir tane mısır aldık. Patlamış mısır. Patlayan mısır. Hani patlayacak mısır diyemedim de. Şöyle bir tane uzun makarna aldık arkadaşlar. Bunlar da Yusuf yiyor genellikle spagettileri. Ondan sonra şöyle biraz yeşil zeytin aldık arkadaşlar. Bu yarım kilo kadar var. Bir de bunun siyahının olması lazım. Siyah nerede bilmiyorum. Yeşil zeytin aldık şöyle yarım kilo kadar. Şöyle tavuk aldık arkadaşlar. Bir şey akmış gibi huylandım da o yüzden bakıyorum arkadaşlar. Şöyle tavuk budu aldık. Bu 1 kilo kadar, 1,5, 1 kiloymuş bu. Baget. Ondan sonra Şu Hobby'nin şampuanından aldım. Elidor çok güzel oluyordu ama bu sefer bunu deneyeceğim. Bilmiyorum, üzerindeki resimler falan çok hoşuma gitti. Bir de bundan aldım. Yusuf'un banyo suyuna falan da sıkıyorum arkadaşlar. O küvetin içinde yıkanıyor. Şöyle bir tane streç film aldım. Bu da 15 metreymiş. Korur diyor şöyle. Streç film aldım bir tane de. Ondan sonra şöyle bir tane margarin aldım. Kurabiye, poğaça ya da bir şeyler yaparım diye bir tane margarin aldım. Bu poşet boşaldı. Bunların hepsini elmacıdan aldık arkadaşlar. Her şey aşırı pahalı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Öncelikle gerçekten herkesin yardımcısı olsun. Geçen ay bu kadar alışveriş yaparken mesela biraz daha az öderken bu sefer daha fazla ödedik. Her zaman aynı şekilde alıyor. Şunda peynir. 1 kilo var sanırım bu. 2 kilo muymuş? Valla 1 kilo arkadaşlar galiba. 1 kilo 200 grammış peynir. Bunun fiyatı 36 liraymış arkadaşlar. Kulenin peyniri çok lezzetli oluyor. Biz oradan alıyoruz genellikle. Fiyatlarını falan da tam olarak hatırlamıyorum. Şunlarınkini söylemedim ama. Şöyle biraz daha tavuk aldık. Bu da 2 kiloya yakın bu yemeklik. O da şeydi. Tavuk bagetti. Şöyle yere değmesin. Şöyle bir tane yumuşatıcı aldık arkadaşlar. Bu da ABC'nin Manolya Hayali. Bu da 26 liraydı. Kokusu hepsini açtık, kokladık kapaklarını. Ondan sonra da bu çok hoşumuza gitti. Üstüne şey gibi koyuyorlar ya koklamak için. Tester gibi. Şu Yusufcuğumun montunu onu şuraya koyalım. Umarım şurada dağınık görünmüyordur. Oğuzhan aşağının şeyini kapatın mı kapısını?
Neyin kapısını Emine?
Senin odanın kapısını kapat.
Niye?
Bu video çekiyorum, aşağıdan çok ses geliyor takır tukur.
İyi, tamam.
Tamam. Arkadaşlar aşağıdaki sesler yukarıya çok güzel duyuluyor çatır çutur. Eşim aşağıda şimdi. Şöyle 30'lu bir yumurta aldık. Bilmiyorum bunun fiyatı ne kadar. Bunu da yine elmacıdan aldık. Şöyle tuvalet kağıdı aldık. 32'li. İnşallah güzelce çıkıyordur ve güzelce görünüyordur. Sesim biliyorum ki az gidiyor. İnşallah duyuyorsunuzdur hepiniz beni. Şöyle bir tane arkadaşlar pişirme kağıdı aldım. Poğaçaları falan içine kullanmak için. Her biri tepsi ebadında kullanmaya hazırdır diyor. Şöyle bir tane çay aldık arkadaşlar. Bu paket çok hoşumuza gitti. Bunu deneyeceğiz bir de. Biz normalde eşimle ikimiz çay içmeyi sevmeyiz arkadaşlar. Kahvaltıdan kahvaltıya evimizde çay demlenir. Bir de misafir gelince, arada bir de eşimle canımız isteyince birer bardaklık çay demleriz. Bu paket bize 4 ay falan gidiyor. Bundan önce alalı 4 ay belki de geçti. Bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum. Daha ondan birazcık daha şöyle küçük kavanozdan daha var. Yani bir 5 gün falan daha gider rahat. Belki 6 gün. Bunu yine de aldık. Yani Aylık alışveriş gibi yapıyor ya. Şöyle ıslak mendil aldık. Yusufcuğuma çok lazım oluyor ıslak mendiller. Bulaşık süngeri aldım arkadaşlar. Bu da 8'liymiş. Vallahi bu kadar alınan şeyin içinde en çok temizlik malzemelerine seviniyorum arkadaşlar. Yani temizlik malzemesi deyince benim için her şey bitiyor. Bu niye böyle yarılmış bu? Bugün ben buna kafayı taktım vallahi. Ya biraz akmış da yani yarıya kadar mı aktı ki acaba? Arkadaşlar bunu kesinlikle hepinize tavsiye ederim. Şöyle ismini yakından göstereyim. Bulabilirseniz mutlaka alın. Beyazlarda, işte beyaz kapılarda, ondan sonra dolaplarda, halıda, koltukta mükemmel sonuç veriyor. Ben hep onu kullanıyorum çünkü. Şöyle yarım kilo daha yeşil zeytin aldık. Bunların fiyatları üstüne yazıyor. Bunu okuyayım. Bu 15 liraya almıştık yarım kilosunu. Yeşil zeytin de ne kadar yazıyor? Yeşil zeytin de yarım kilosu 10 lira yazıyor. Üstünde yazanları okuyorum. Bu da elmacının şeyiymiş bunlar da. Şöyle ikili ketçap mayonez aldık arkadaşlar. Bunları çok kullanıyor Yusuf. Ketçabı da mayonezi de çok seviyor. Genellikle bütün yemeklerine kullanıyor. Şöyle toz şeker aldık. Toz şekerlerine çok pahalanmış arkadaşlar. Önceden şu toz şekeri 15 liraya 20 liraya falan alırken 5 kilosunu şimdi 35'in üstüne çıkmış. Bu da 35'e yakın öyle bir şeydi. Bunu A101'den aldım şekerimi. Şöyle bir paket makarna. Yan tarafıma da attım. Şöyle bir tane daha şampuan. Bunları Yusuf'un küvetinin içine falan kullanıyorum arkadaşlar. Duru'nun. Bilmiyorum. Normalde evde şampuanımız falan çok ama bunlar böyle deneme amaçlı aldık. Şampuanlarımız daha fazlasıyla var. Şöyle bir tane A101'den cif aldım. A101'in kendi markası. Zaten bütün cifler aynı oluyor. Diğer cif daha pahalıyken bu biraz daha uygundu. Bunu da o yüzden A101'den aldım. Yusuf'a içecek falan aldık. Onlar tabii ki hemen içti Yusuf. Onlar hiç kalmaz. Şöyle bir tane çikolata aldık kahvaltı için. Vallahi her alışverişe gittiğimizde daha farklı çikolata alıyor arkadaşlar. Hepsini deniyor. Bundan önce daha büyük farklı bir çikolataydı. Ondan önce daha farklıydı. Her seferinde daha başkalarını alıyor. Hepsinin tadına bakıyor yani. Aklımızda kalmamış oluyor. Şöyle Hobby'nin çikolatası. Bunun çikolatası çok güzel olur ayrıca. Küçük çikolataları. Fındıklı. Bu da kuleden almıştı onu da eşim. Ondan sonra şöyle süt. İki tane süt aldım. Tatlı falan yaparım diye. Kahve tatlı. Ondan sonra şöyle üçlü mayadan aldım. Yine ben bu markayı kullanıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum marka veriyorum ama inşallah sıkıntı olmuyordur. Hani YouTube'da bazı kelimeleri kullanmak yasak ya. O yüzden dedim. Şöyle bir tane üçlü maya. Yine aynı markanın vanilyası.
Bir de 15'li kabartma tozu aldım arkadaşlar. Bu da aynı. Bu 5.25 kuruştu. Bu 1.75'ti. Bu da 2.25'ti. Bunları hiç unutmamışsın arkadaşlar bakın. Ondan sonra şöyle kahve süt tozu aldık. Biz kahveyi çok seviyoruz. Yusuf olsun, ben olsun, eşim olsun, yani üçümüz kahveyi çok seviyor. Kahvemiz fazlasıyla var. Süt tozumuz yoktu. Onu aldık. Bir tane daha makarna aldık. Makarna bile arkadaşlar önceden 1 liraydı, 90 kuruştu paketi. Bundan 1-2 sene önce. Sonra 1 liraya çıktı, 2.25 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Şimdi 5,5 olmuş makarna. Yani önceden şeyden alır, eve kartonlarla alır koyardık arkadaşlar makarnayı. Artık az az almaya çalışıyor. Yani her şey pahalandı. Şöyle şu çikolata da yeni çıkmış. Bu da şeyin Saray markası. Bu da elmacının. Bu da yeni çıkmış. Bir de bundan denemek istedik. İki paket aldık. Birinin tadına baktık. Gerçekten çok güzel. Eğer almak isterseniz. Şuralara bir şey koydum mu diye bakıyorum. Orada çakmak gazı var. Şöyle arkadaşlar iki paket de bundan aldık. Alışverişimiz böylelikle bitti arkadaşlar. Bir de Yusuf'a söylediğim gibi içecek falan aldık. Tavuktur şeydir. Vallahi bu kadar arkadaşlar. Bunların hepsine toplam 500 TL'den fazla ödedik. Belki daha fazladır bilmiyorum. 500 TL'den fazla ödedik yani. Öyle işte arkadaşlar, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani ya almak gerçekten çok zor. Hani çalıştığımız halde insanlar zor yetişiyor. Çalışmayan insanlar nasıl yetişiyor onu artık hiç bilmiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Çalışan da çalışmayanın da. İnşallah yani zam gelmeyi artık bir durur. Ya fiyatlar artık indirime gireceğini zannetmiyorum ama inşallah artık zam gelmez. Öyle işte arkadaşlar. O zaman videomun devamında görüşelim. Çekebilirsek inşallah. Yusufcuğum gel bakalım. Hadi gece lambanı getir de bir gösterelim. Sana bir de gece lambası almıştık ya, orada mı? Onu unuttuk. Ablalar abileri. Oğluma da gece lambası aldık. Biraz korkuyor. Odasında uyuyor ya. Getir hadi bebeğim, orada mı? Hadi getir yanına bir göster. Gel buradan göster. Oğluma da gece lambası aldık ablaları. Şöyle. Işığı görünce sönen, sabah olduğu an şuradaki şeyden, noktalı yerden ışığı alıyormuş. Ondan sonra da yani ışığı hissediyormuş, kendi kendine sönüyor. Işık olduğu zaman. Değil mi aşkım?
Hı hı, şimdi kapatıp.
Evet. Hayır, şimdi kapatmayalım. Videomuz çekilmez. Tamam. Hadi. O zaman arkadaşlar videomun devamında görüşürüz inşallah. Arkadaşlar biz pazardan döndük. Ne yiyorsun Yusufcuğum?
Elma.
Arkadaşlar pazardan elma aldık bugün. Evde bir kova elma vardı. Yenmedi, çürüdü, bayağısı gitti. Biraz da işte söylemiştim o zaman, elmalı kurabiye falan yapmıştık. Bir kovaydı arkadaşlar. Hiç kimse yemedi. Akşamlar getirdim, yenmedi.
Elma tam bitti. Yarısı işte attım yarısını çürüyenleri. Elma tam bitti arkadaşlar. Bugün pazarda elmayı görünce nasıl canımız istedi. Yusuf'dan eve getirince hemen kestik, bir tane yedik ikimiz. Normalde evde bir kova varken kimse istemiyordu. Kimse yemiyordu. Ama pazardaki bir ayrı tatlı oluyor vallahi arkadaşlar. Eşime de dedim nasıl ışıl ışıl oluyor. Renkli renkli dedim. Vallahi şöyle evimi de temizledim. Hiç iş bitmiyor vallahi arkadaşlar. Çiçeklerimi de camın önüne koydum. Size bir de onları göstereyim. Orkidenin şeyi kök kısmı şey almak zorundaymış ya arkadaşlar. Güneş ışığı. O yüzden şöyle görünüyor mu? Güneş ışığı almak zorundaymış ya. O yüzden onu çıkarıp böyle saksının içinden güneş ışığına koyuyorum. Şunu da yeni ektim. Şöyle üzerinde gübrelerini ve tohumlarını görüyorsunuzdur.
O da babamın.
Onun tohumunu da eşim getirdi. Bir deneyeceğiz işte. Mor bir çiçek diyor ama. Bakalım nasıl çiçek çıkacak. Şu da annemin çiçeği zaten. Bakın nasıl büyüdü. Çok hoşuma gidiyor vallahi arkadaşlar. Çok seviyorum çiçekleri.
Bak bu yalarda da çıktı. Bak burada da küçükleri var.
Evet, yavruladı değil mi bebeğim? Evet annem.
Bak burada
Bir de şöyle size pazar alışverişimi göstereyim arkadaşlar. Şunu aldık en başta. Bunu Yusuf dişini fırçalasın diye aldık. Dişini fırçalarken arkadaşlar lavabonun üstüne çıkıyor.
hem de
O da dizleri ıslanıyor. Bir de kötü oluyor. İyi olmuyor. O yüzden Yusufcuğuma evet bir de banyo yaparken kullanacakmış.
bir de banyo yaparken
Yusuf'a dur annem. Heh. Bir tane bundan aldık. Onu 20 TL'ye aldık sanırım. Eşimle beraber gittik arkadaşlar bugün pazara. Eşimin gelmesini bekledim. Hep ben gidiyordum. Bu sefer beraber gittik. Şöyle yine mantar aldık.
hepsi de çok güzelmiş değil mi?
Evet. Kocaman kocaman.
Şuna bak.
Evet. Şimdi mantarlı melemen gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Akşama yemek de yapmadım.
Şu domateslere baksanıza.
Bugün temizlik yaptım. Evet. Domateslerimizi de görüyorsunuz. Mantarlara bakın arkadaşlar. Şu an çok güzel kokuyor. Şimdi bunları yıkayacağım. Onlarla güzel bir şey yapacağım.
Bizim yediğimiz elmalardan da bu.
Tamam anneciğim. Dur ben yavaş yavaş göstereyim.
Yeşil var.
Tamam. Tamam bebeğim. Şöyle arkadaşlar. 2,5 kilo domates aldık. Kışın biz Yusuf'tan çok seviyoruz. O yüzden alıyor sürekli domates.
Burada da
Şöyle elma aldık söylediğim gibi.
nar var.
Vallahi pazarda çok güzel ışılıyordu. Eve gelince ışıltısı gitmiş. Şöyle yine bir torba marul aldık arkadaşlar. Ben bu marulları yiyorum kendi başıma. Bir de maydanoz aldık. İçinde bir tane maydanoz var. Şöyle.
Şu da bizim nayımız.
Evet hanım. Onların ağzını çok sıkı bağlamış adam. Şöyle mandalina portakal aldık arkadaşlar. Burada da 3 kilo portakal var. 3 kilosu 10 liraydı. Elmanın da 3 kilosu 10 liraydı. Elma 2,5, 1,5 kilo. Bu da 3 kilo. Domates de 10 liraya almıştık. Bu hafta pazar uygundu arkadaşlar. Çok pahalı değildi. Şöyle narın da 3 kilosu 10 liraydı. 3 kilo da nar aldık. Soğan aldık. Evde soğan bitmişti.
Bunun da 3 kilosu 5 liraydı. 3 kilo da soğan aldık. Bu kadar arkadaşlar. Evde ne kadar ihtiyaç varsa öyle aldık. Mandalinamız falan var. Biberimiz var daha dolapta. Ondan sonra lahanamız var. Daha bir sürü şeyimiz var. Eksik olanları almak için gittik eşimle pazara. Şimdi ben hızlıca şu mantarlı şey bir yapayım. Mantar sote gibi. Böyle melemen, mantarlı melemen gibi bir şey yapacağım. Yanına da çay demleyeceğim. Bugün de öylelikle yiyip içeceğiz. Yusuf da şu süpürgenin şeyini getirmiş, lavabonun içine atmış arkadaşlar. Normalde onu lavabonun içinde yıkamıyordum tozlu diye. Banyoda yıkıyordum. Bugün getirmiş oraya atmış. O da oralarda ıslanmış. Ben aşağıda temizlik yaparken silerken oralara falan dökülmüş. Pasağını aldım attım. Şimdi orada yıkanacak mecburen. Sonra orayı domestoslayacağım. Toz kalmasın diye. Ondan sonra da böyle işte arkadaşlar. Yemek hazırlayacağım. Masamın üstü yine dağıldı. Oraları toplayacağım. Hiç iş bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten hiç bitmiyor. Dolaplarım silinecek bir gün şöyle pırıl pırıl. Ocağım temizlenecek. Yusuf yüzüne görüyorsunuzdur. Yüzünü pisletmiş. Bu davlumbaz sökülecek, temizlenecek. Buzdolabı temizlenecek. Temiz birkaç güne bir temizliyorum ama evde küçük çocuk olunca arkadaşlar işte hepinizin vardır çocuğu biliyorsunuzdur. Her taraf leke oluyor. Dolaplarda leke oluyor. Fırınlarında yüzü leke oluyor. Bugün de Yusuf ıslak bezi almış. Hiç sıkmadan götürmüş, aynaları silmiş. O da hep su lekesi kalmış. Hep su şu anda. Oralar falan temizlenecek. Vallahi öyle işte canlarım. O zaman ben hızlıca bir kollarımı sıvayayım. Ondan sonra mantarlı sotemi yapmaya başlayayım. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Mantarlı sotemiz çok güzel olmuş. Taze domates biberle yapmıştım. Ondan sonra sizlere de çekme gereği duymadım her zaman yemek çekiyorum diye. Yemeğimizi yedik, bulaşıklar yıkandı. Bu da şöyle ikinci part. Bu da meyve bulaşığı, işte çay bulaşığı. Yusufcuğuma da tost yaptım. O melemen tarzı şeyleri yemiyor arkadaşlar. Bir de mantar hiçbir zaman yemiyor. O yüzden ona da peynirli yağ da bir de ketçap, domates, mayonez. Güzel bir tost yaptım. Makinem de hatta şurada duruyor. Güzel bir de tost yaptım. Onlar yedi içti. Şimdi uyudu. Ben de yine buraları toplayacağım arkadaşlar. Şöyle soframı falan çırpacağım. Çaydanlığımı temizleyeceğim. Şurada şöyle limon kesmiş koymuş. Ondan sonra bunu sıkmış. Şeyin suyun içine de çekirdeğini düşürmüş. Geri çekirdeğini de arkadaşlar eliyle almaya çalışıyor. Elini suyun içine sokmuş. Çekirdeğini alıyor. Bu sefer de o suyu içeceğim anne diyor. Ondan sonra dedim içme. Döktük beraber. Sonra bir daha limonlu su yaptık. Limonu çok sever arkadaşlar. İsraf olmasın diye kabuğuyla beraber yer hatta. Vallahi Yusufcuğum da öyle işte arkadaşlar. Şöyle şurada bisküviler falan vardı. Onlar neyim yedi. Bugün de arkadaşlar pazara gittik ya. Pazara giderken anahtarımız kapının arkasında takılı kalmış. Şimdi takayım da sabah eşim unutmasın. Anahtarımız takılı kalmış. Ben de önden çöp aldım. Dedim ki eşime ben çöpü aldım dedim. Çıkıyorum dedim. Siz de kapının anahtarını alın. Ondan sonra gelin dedim. Ben de çöpü dökeyim dedim pazara gitmeden önce. Onlar da anahtarı ardında bırakıp çıkmışlar. Bayağı kapıda uğraştık. Çok zor açtık kapıyı bugün.
Öyle bir de anımız geçti. Pazara gittik. Baştaki alışveriş videomu daha önce çekmiştim. Bir iki gün önce. Bunu da videomun devamını eklemeyi düşündüm. Devam olarak çektim. Onu birkaç gün önce çekmiştim. Hatta dün çekmiştim alışveriş videomu bir iki gün önce. Bunu da bugün çektim arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Videom hani eksik olmuş. O yüzden onu eklemek için çekiyorum. O zaman kapanışımı yapayım canlarım. Daha da fazla uzatmayalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz o kadar iyisiniz ki bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Sizlerin yorumlarıyla ben daha bir mutlu oluyorum. Yorumları okudukça kendime özgüvenim ve cesaretim daha çok geliyor arkadaşlar. Yani çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Uzun zamandır kötü yorum yazan da yok. Çok mutluyum yani. İyi ki varsınız. Yani iyi ki beni izliyorsunuz. İyi ki bana destek oluyorsunuz. Kanalıma abone olmayan izleyicilerim de inşallah daha çok abone olurlar. Daha çok like'lar ve yorumlar yaparlar. Kanalımın çünkü büyümeye çok ihtiyacı var. Daha çok küçüğüz. Hep beraber büyüyoruz. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah arkadaşlar. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bol bol like atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Sesim biraz karardı arkadaşlar. Boğazım ağrıyor gibi sanki. Lütfen onun için de kusuruma bakmayın. Bir kusurumuz olursa affola videolarımızda filan. O zaman canlarım, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu videomda bu kadar oldu. Hoşça kalın.